E şimdi nereye gideceğiz?
Nereye gidelim?
Ne bileyim ben ya. Senin de muhabbetine doyum olmuyor bugün.
Ne oldu ki ya?
Kaç saattir tek kelime ettiğin yok.
Ya işler çok yoğun bu aralar Nilay. Bildiğin gibi değil yani. Ondan kafam biraz karışık.
Tamam asma suratını, halledersin.
Halledeceğiz de nasıl halledeceğiz bilmiyorum ya.
Pardon, bu karttan çekemiyoruz. Başka kart var mıydı?
Nasıl ya?
Bu kartınız bloke olmuş.
Yanlışlık var herhalde. Bir daha deneyeyim.
Üç kez denedik.
Yapma ya. Allah Allah. Bir bağlantı sorunu falan var herhalde.
Başka kart varsa oradan alalım.
Öbür kartım da yanımda değil benim ya.
Tamam sorun değil. Dur ben hallederim.
Ne yapıyorsun?
Tamam canım. Buradan alın.
Ya resmen saçmalık. Nasıl bloke oluyor anlamadım ki ya.
Ya bana da oluyor bazen. Ararsın bankayı, halledersin. E şimdi nereye gideceğiz sen onu söyle.
Nereye gideceğiz eve? Öbür kartlarım yanımda değil. E bu bloke.
Büyütme Gani ya. Tamam işte bende para var.
Ya yok ya olmaz. Olmaz öyle. Vallahi yarın buluşuruz gene.
Ay çok hoşsun Gani. Kızlar hesap ödeyemez mi yani?
Yok. Ödeyemez.
İyi peki tamam. Ne olur Gani ya. Ara Şehrazat ablanı ya ne bileyim ders uzadı gelemiyorum falan de.
Canım ben istemez miyim ya güzelim. Ama Onur Aksal gelecek birazdan ofise. Adamı bekletirsem şimdi çok ayıp olur.
Onur Aksal sizin ofise geliyor yani.
Bizim çizdiğimiz kampüs projesinin inşaatını o yapıyor ya.
Hı, sahi söylemiştin.
Ya bazı sorunlar var da işte onları konuşacağız.
Tamam hadi gel ben bırakayım seni ofise.
Yok ya. Çok ters taraf şimdi. Ben atlarım bir taksiye.
İyi tamam sen bilirsin.
Ya aslında böyle olmuyor Nilay. Daha uzun vakit geçirelim seninle.
Olur. Nasıl yapacağız?
Ya ne bileyim böyle kafe köşelerinde falan.
Tamam. Bize gel bir gün.
Ya gelirim de annem baban kızmasın.
Canım onlar evde yokken gelirsin herhalde. Film izleriz beraber.
Tamam. Sen ayarla ben gelirim.
Tamam anlaştık. Hadi görüşürüz. Gani şu Onur Aksal'a selam söyle benden.
Tamam söylerim. Taksi. Abi on kağıda Çengelköy'e atar mısın beni be?
Kafayı mı yedin sen kardeşim? yirmi milyon yazar orası.
on on olmaz mı on?
Olmaz.